Harfootlar. Kılayaklar kimdir? Hobbitlerin başlangıcı artık kaybolmuş ve unutulmuş olan eski günlere dayanır. Sadece elfler o yitip giden zamanların kayıtlarını saklarlar ve adetlerine göre de neredeyse tamamıyla kendi tarihleriyle ilgilenirler ki bunun için insanlar çok az görünür. Hobbitlerin ise hiç sözü edilmez. Yine de hobbitlerin Orta Dünya'da sessiz sakin yaşamaları, diğer halkların onların varlığını fark etmesinden epey yıllar öncedir. Üçüncü çağda Sauron'un yüzüğün böylesi bir yaratığın eline geçtiğini fark etmesine kadar kayda değer çok az şey yaptıkları için de diğer halkların dikkatini çok çekmezler. Ayrıca dünya sayılamayacak kadar garip yaratıklarla dolu olduğu için bu minik halk pek de önemsenmemiştir. Hobbitler pek kendilerini göstermeseler de kadim bir halktır. Eski günlerde dahi büyük ahaliden genellikle uzak dururlardı. Bu dönemlerde esrarengiz ve başkaları tarafından bulunmaktan kaçınan karakterler olarak tasvir edilirler. Kulakları delik, gözleri keskin, hareketlerinde çevik ve marifetlidirler. Hedefi şaşırmadıklarından çok iyi okçudurlar. Hobbitlerin çoğu yüzme bilmediği gibi nehirlerden ve kayıklardan korkarlar. Pek azının gördüğü deniz onlar için korku ve ölüm demektir. İyi sürülmüş toprağı çok severler. Alet kullanmada maharetli olmalarına rağmen karmaşık makinelerden pek anlamazlar. Her şeyden önce karşılaşmak istemedikleri iri halktan biri patavatsızca yollarına çıkarsa hızla ve sessizce kaybolma sanatına sahiptirler ve bu sanatı o kadar geliştirmişlerdir ki insanlara büyücülük gibi gelebilir. Fakat aslında hobbitler hiçbir zaman hiçbir çeşit büyüyle uğraşmamışlardır. Bu ele geçmezlikleri de tamamen soya çekim, idman ve daha hantal ırklar tarafından taklit dahil edilemeyen profesyonelce bir hünerden kaynaklanmaktadır. Genellikle ayrı varlıklar olarak anılsalar ve zamanla birbirinden uzaklaşmış olsalar da hobbitlerin genellikle insanlarla akraba olduklarına ve dolayısıyla İlúvatar'ın ikinci çocuğundan geldiklerine inanılır. İnsanlara elflerden ve cücelerden daha yakındırlar. Eskiden kendi usullerince insanların dillerini konuştukları da söylenir. Dumanlı dağları aşmadan önce hobbitler üç ırka ayrılırlar. Bunlar kılayaklar, ülkenler ve saman postlulardır. Hobbitlerden ilk olarak Harfootların Eriador gelişiyle üçüncü çağın bin elli yılında Arnorian kayıtlarından bahsedilir. Başka bir deyişle Harfootlar ilk kez ikinci çağın bitiminden bin yıl sonra duyulur. Hobbitlerin öncüleri olan Harfootlar bu varlıkların tipik özelliklerini taşırlar. Yani şu ana kadar saydığımız tüm özelliklere sahip olmaları olasıdır. Öte yandan kılayaklar daha esmer, daha küçük ve daha kısadırlar. Kılayakların yüzünde sakalın izine bile yaslanmaz. Yalın ayak yürürler, elleri ve ayakları düzgün, hünerlidirler. Bu noktada Hobbitler ulu yeşil orman ve dumanlı dağlar arasındaki Anduin vadilerinde yaşadıklarını belirtelim. Harfootların da Gladdenlerin kuzeyindeki dumanlı dağların eteklerinde yaşadığına inanılır. Yüksek yerleri ve dağ yamaçlarını severler. Uzun süre dağ eteklerinde yaşamışlardır. Kadim zamanlarda kılayakların cücelerle çok alışverişi olmuştur ve dumanlı dağlardaki yüksek geçitten geçen cücelerle dost oldukları bilinir. Batıya en önce gelenler onlar olur. Diğerleri hala yaban ellerde oyalanırken onlar Eriador üzerinden fırtına başına kadar uzanırlar. Böylece Hobbit halklarının gezici günleri kılayaklarla başlamış olur. Bu ırk, hobbitlerin en normal, en tipik örnekleri ve en kalabalık olanlarıdır. Bir yere yerleşip atalarının tüneller ve delikler içindeki yaşayış biçimlerini muhafaza etmeye en çok eğilimi olanlar da Harfootlardır. Yerdeki deliklerden kovuklarda yaşarlar çünkü kendilerini bu gibi yerlerde daha rahat hissederler. Kuleler inşa etmeye kalkışmazlar. Harfootlar doğaya karşı olmaktan çok doğayla uyum içinde yaşayan varlıklardır. Evleri doğal dünyayı dışarıda tutmayı amaçlayan surların arkasına saklamak yerine ormanın ve otlakların içindedir. Evleri genellikle uzun, alçak tavanlı ve konforlu olur. En eski olanların damları ot, saman veya çimle kaplıdır. Kavisli duvarları vardır. Yuvarlak pencerelerin ve kapıların tercih edilmesi Hobbit mimarisinin garipliklerinin başında gelir. Eski zamanlarda zorlu bir dünyada hayatta kalabilmek için savaşmak zorunda kalsalar da Hobbitlerin hiçbir ırkı savaşçı olmadı ve kendi aralarında hiç savaşmadılar. Kederden, düşmandan ve iklimden kaynaklanan zahmetlerle oldukça iyi baş edebilirler. Köşeye sıkışınca çok yiğit olurlar ve zorda kalınca silahlarını beceriyle kullanırlar. Öte yandan barışı ve huzuru çok severler. Üçüncü çağın bin üç yüzlü yıllarına gelindiğinde uzun zamandır hobbitler arasında en batıdaki köy olarak bilinen Bire'ye ulaşmışlardır. Bir başka ırk olan Ülkenler üçüncü çağın bin yüz elli ve bin üç yüz yılları arasında kılayaklara katılırlar. Hatta Harfootlar liderleri olarak kendilerinden daha cesur bir ırk olan Ülkenleri kabul ederler. Shire üçüncü çağ bin altı yüz birde kolonize edildiğinde halkının çoğu Harfootlardan oluşmuştur. Bu videomuzda hobbitlerin atalarından ve en tipik ırkı olan kıl ayakların az bilinen ve detaylarından çok az bahsedilen tarihine değindik. Orta Dünya halkları konusunda daha fazla bilgi edinmek için önceki videolarımızı izleyebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz.